Toplumsal eleştiri. Erkek çocuk sahibi olmamak suç mu, günah mı, hata mı? Allah Resulü'nün erkek çocuğu yoktu bu ayetler indiğinde. Evet, kız çocukları vardı ama erkek çocuğu yoktu. Şimdi erkek çocuğu olmamak suç mu, günah mı, hata mı? Dolayısıyla hele o günün şartlarında siz mi belirliyorsunuz çocuğunuzun cinsiyetine? Neden kız olunca değil de erkek olmayınca? Hı? Erkeğin olmamasını neden bir nakisa olarak görüyorsunuz? Bu erkeğe tapış, güce tapış değil de nedir? Aslında güce tapıyorsunuz siz. Dolayısıyla görüyorsunuz, cahiliye çocuğu bir insan değil güç olarak görürdü. Şu anda söylüyorum, ne değişti? Hala güce tapıyor. Güce tapan cahiliye zihniyeti oğlu olmayanı küçümserdi. Kevser suresinde olan o. El-Ebter diyorlardı Allah Resulüne. Soyu kesik. Çünkü niye soyu kesik değil? Çocukları var. Onlar çocuktan sayılmıyor ki. Kız ya. Kız insan sayılmıyor. Zihniyete bakar mısınız? Şu anda Müslüman şarkın birçok yerinde hala öyledir. Ve babalar kızlara vasiyetlerinden bir şey vermezler. Babanın mirasından birçok kız, birçok kız evladı pay alamamaktadır hala bugün. Allah'ın belası bir zulümdür. Ve ondan sonra Allah o toprağa rahmet nazarıyla bakacak, öyle mi?